Görünce aşık oldum, elektrik aldım senden. Elektrikler kesildi, ne gelir artık elden. Cereyan yaptı yandan yandan, elektrik çarptı yandan yandan. Cereyan yaptı yandan yandan, elektrik çarptı yandan yandan. Kaynanam bize geldi, voltajlar yükseldi. Her gün evi süpürme, faturalar çok geldi. Cereyan yaptı yandan yandan, elektrik çarptı yandan yandan. Cereyan yaptı yandan yandan, elektrik çarptı yandan yandan. Elektrik meselesi var. Tanışıyorlar.
Fatura meselesi var.
Fatura meselesi var. Elektrik her şey var.
Eyvah eyvah eyvah.
Statik elektrik var.
Kişi ağlasa alabilir.
Karşılıklı elektrik almak var. İlk bakışta görüyorsun, hiç tanımadığın bir insandan elektrik alıyorsun.
Çok sağ olun abi. Sağ olun.
Arkadaşından da alabiliyorsun.
Sağ olun.
Eşinden, dostundan.
Eyvallah abi.
Evlilik hayatında da öyle başlıyor değil mi abi? Bir elektrik arıyorsun, öyle devam ediyor.
Evet.
Bazen bu elektrik çarpıyor.
<laughs> 220 volt.
<laughs> Bazen de böyle fazla elektrik harcıyorsunuz. O zaman da faturalar çok geliyor. Hepsiyle böyle bir sentez yaptım. Elektrik şarkısı.
İyi yapmışsın.
Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.